Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet. <laughs> Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Evet, gördüğünüz gibi soğan soyuyorum. Şu gelin beni güldürdü de. <laughs> Evet, soğan soyuyorum. Stres atıyorum böyle. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Siz de deneyin, yemin ediyorum. Siz de terapi dozunuzu alın yani. Gördünüz mü? Şöyle. Önce şunu bir doğrayalım, gelin. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Ne yapıyoruz bugün? Bugün ne yapıyoruz? Bugün nohut yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Nohut, haşlanmış nohuttan. Konservedekinden daha doğrusu. Konserve nohut yapacağım arkadaşlar. Ha, şöyle hıtır hıtır terapi dozunuzu bir alın güzelce. Dün düğündeydim arkadaşlar. Gezdik tozduk. Düğüne gittik. Kafam öyle bir kaldırmıyor ki artık hiç sorma. Ama düşüreceğim. Evet arkadaşlar. Düğündeydik dün. Bir başıma ağrı girdi, bir başıma ağrı girdi. Benim herif de hastalandı. Yazık. Zaten rahatsız. O da rahatsızlaştı. Kalktık geri geldik. Ha, yine düğündeydik. Yine güzeldi düğünde. Gençlere mutluluklar diliyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Soğanımı doğradım, etimi de doğradım. Size video çekmek sonradan aklıma geldi. Etimi doğradıktan sonra. Bakın soğanımızı doğradık. Gelin şimdi bunu bir kavuralım. Evet, gördüğünüz gibi yeni tahtam. Tahtayı fark ettiniz değil mi? Fark ettiniz. Siz yazmadan ben söyleyeyim dedim. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle yağlı etim vardı. Azıcık, çok yağlıydı o. Şöyle az bir şey yağ koyayım. Ondan sonra bunu kavurdum. Sızgıt gibi oldu iyice arkadaşlar. Eti sonra atacağım. Şöyle şunu bir kavurayım biraz. Etini de atacağım şimdi arkadaşlar üstüne. Hep beraber kavuracağım. Gördünüz mü şöyle? Ha. Sızgıt gibi olsun diye çok yağlıydı. Onu önce kavurdum biraz. Bu biraz bir kavrulsun. Bakın. Güzelce kavruluyor arkadaşlar. Salçasını koyacağız birazdan. Şöyle biraz kavrulsun. Bakın. Bakın. Güzelce şöyle kavruluyor arkadaşlar. Suyunu bıraktı. Hah. Şimdi üstüne salçasını ve güzelce baharatını atacağız. Bakayım. Lambayı yaktım. Neyse lambayı yakmayayım ya, böyle görünüyor zaten. Üstüne baharat atacağız ondan sonra. Buharlanmasa olmazdı. Bak. Bakın bir kaşık kadar salça attım. O sizin salçanızın, hangi salça kullanıyorsanız, aman aman. Buharlanıyor. Üstüne baharatını da atacağınız güzelce. Öf, çok güzel kavruldu arkadaşlar. Üstüne bir damla şöyle su koyuyoruz.
Ondan sonra tuzunu, baharatını, biraz pul biber atayım ben arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi bir kaşık kadar pul biber atalım. Acı olmasın. Heh. Evet, konservelerimizi. Aslında ben hep kendim şey yapıyorum arkadaşlar da. Şöyle. Anam, ana nasıl da dibine tutmuş. Pişmiş zaten, pişmiş nohut arkadaşlar. Neyse ha. Şunu şöyle güzelce yapışmış iyice. Gördünüz mü? Ha, çıktı bak. Buz tutmuş. Dışarıdaydı da buz tutmuş arkadaşlar. Tıkır tıkır buz olmuş. Bakın hele. Neyse haydi. Bunu üstüne atalım. Bir kutu daha var. Onu da boşaltacağım. Kaynıyor etimiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yıkadım. Şimdi bunu kaynayan etin üstüne atalım. Haydi gelin. Etimiz bayağı kaynadı, pişti oldu arkadaşlar. Zaten nohudumuz da pişek. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi üstüne atıyoruz. Ha? Gördünüz mü? Karıştıralım şöyle bakın. Nohudumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Üstüne biraz da tuz atalım. Şöyle fazla tuzlu da olmasın. Ha? Şimdi bu var ya ne güzel yenir. Oh, nefis bir şekilde oldu arkadaşlar. Haydi. Gördünüz mü? Kaynayacak şimdi, pişecek. Sulu isteyen biraz sulu yapar. Suyunu az isterseniz az dökersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nohutlarımız çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Biraz da tencerenin sıcaklığıyla dursun. Zaten piştiydi etlerimiz. Nefis oldu, gördünüz mü? Of, nefis. Ellerime sağlık. Yanına pilavla, turşuyla. Yiyenlere afiyet şifa olsun şimdiden. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fasulye nohudumuz çok güzel pişti. Evet, gördüğünüz gibi tabii ki burada da neyimiz var? Tabii turşumuz, olmazsa olmazımız turşumuz da var. Gördünüz mü kıvamını? Evet, hadi afiyet şifa olsun yiyenlere.